Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SUPER BOMB SURVİVAL oynayacağız. Yanımda Güney var. Merhaba de hadi bay bay.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel. Kanka, ameliyat masrafını karşılayacaksın değil mi?
Niye?
Yerden kalkamıyorum artık. Bak izle. Arkadaşlar şu taktiği biliyorsunuz. Ben bunu hep yapardım.
Oo. Ayağım kaydı düştü.
Güney bana baksana.
Ha ben öyle olamıyorum ya.
Ben de düştüm. Yerden kalkamıyorum. O, O, K, O.
Benim kafam para.
Allah kalktım kalktım. Ah.
Oyun başladı.
Allah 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 Allah.
Ha beni almıyorlar. Ben öyle olamıyorum. Ben de var.
Woohoo! Allah ters döndüm.
Allah dedi yine.
Kanka ben havada ters takla attım. Oha! Kanka, videoda izlersin ne olduğunu. Ben öyle bir takla atıyorum ki havada. Görmezsin, videoda izlersiniz.
Okey, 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 okey.
Hoppa. Allah başlıyor. Evet, benim en sevdiğim şey şu. Nereden yüksek bir yer? He.
Bu ne?
Benim hanıma ya.
Ne oluyor? Kanka ben niye en yukarıdayım? Ah!
Gelelim Allah. Güney bir baksana bana. Güney. Güney Güney bir dur.
Şu an.
Aşağı gel. He. Bak al şu pizzayı ye. Ye bunu.
O ne be?
<laughs> Trollendin kardeşim. <laughs> Allah yavaşlatma şey var. <gasps> Oh, koş. Allah lava düşmüyor diğer gözü. Arkadaşlar lava düşünce direkt ölüyorsunuz.
Ne yap?
Git buradan. Pizzaya.
Ah.
Allah adam lava düştü, hiçbir şey olmadı ya.
Ah!
Aklı dinleyenlere bir dakika saygı duruşu. Öyle parkur yapıyorum ki. Görmen lazım, bombaların arasındayım.
Yapıyor.
Kanka her şey bana niye atılıyor? Aa! Roket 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 roket.
Yavaşlatma bombasını hiç sevmiyorum.
Öldüm ya.
He ağlama. Ben ölmedim. Hem de lavın oradayım. Gel beni izle.
İnşallah kafana uçan bombalar düşer.
Düşüyor ki zaten. Bir şey olmuyor mu? <gasps> Ya.
Aa, dualarım kabul oldu.
Evet o ya.
Dualarım kabul oldu.
Ya Scooby-Doo oldum ya.
Abi.
Scooby-Doo.
Lale.
Arkadaşlar konuda ilk çıktığında böyle ölüyorlardı. Oh. Allah Allah hayır.
Re.
Ay. Ya ben yine takılı kaldım. Aha. Arkadaşlar ilk eli kazanamadık. Oh.
Arkadaşların dediği ne yapayım?
Oh, oh. İşte bu. Tavalardayım. Şimdi de öldüm. Gerçekten böyle düşenler var mıdır? Mesela şöyle. O vizeye çıkmışlarımdır. Sonra böyle düşenler var mıdır?
Vardı.
Oy. <laughs> Havada iki tane ters takla attım.
Benim ayağım masanın içine girdi.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Kanka bu beşler dörtler ne oluyor?
Ye bu pizzayı.
Kanka bu beşler dörtler ne oluyor?
Baksana. Yiyin şu pizzayı. Aa, kaç kaç kaç.
Kanka onun etkisi bana da geliyordu.
Abi herkes yiyor ya.
Aha şeker.
Herkes yiyor pizzayı ya. Allah hayır.
Öl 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 öl.
Hayır. Öleceğim. Abi buz tuttu burası. Ölüyorum. Kanka bombası geldi. Of futbol topu. Uhu. Allah düştüm. Oh düzeldim. Bozuk pizza ister. Bless you. Bless you, bless you, yeah, yeah.
Kanka R'ye bassana.
Ha?
Bassana. Bombanın orada kaldım. Kanka R'ye bassana.
Aha.
Hayır. Of.
Bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi. Bomba geldi. Kanka pizza mı attım buraya?
Yaktı beni. Oh. Kanka havada ters takla attı bile. Abi kendi yağıyor diyor. Ne diyorsun ya?
Dünyanın hangi bucak olduğunu keşfettim. Biri bana öyle bir şey attı ki.
Allah dinamit geldi kaç. Allah var orada da. Kanka lava düşme. Direkt ölüyorsun. Ama altta da çok güzel şeyler var.
Şekerler.
Kendiler var altta da.
Kaç şekerler.
Geri çıkarım ben ya. Oh oh oh. Geri çıktım. Allah adım bomba. Adım bomba. Soyadım pat. Adım bomba. Soyadım bom. Uçak geldi.
Biz oley.
Uçak geldi. Oo, çok güzel çok güzel. Kendiler ne işe yarıyor? Hiç bilmiyorum.
Bu ne bomba? Düşman altına bomba.
Gitti.
Ez. Ez ez ez. Kanka sence ben hangi özelliği açayım? Kanka hangi özelliği açayım?
Hemen bozuk pizza var ben. Ne oluyor? Oh! İşte havada ters taklacı. Oh. Arkadaşlar bakın ben yüzsüzüm. Yüzüm yok.
Kanka warp ne işe yarıyor warp?
Oh. Oh. And the final brings.
Kanka warp ne işe yarıyor? Oo. Bir de bu dörtler. Bir de bu dörtler mi?
Baksana. Komşu. Komşu. Alın alın pizza. Ye. Yiyeceğim mi? Al pizza ye ye.
Lan
Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya.
bomba aldım. Kanka ben bomba aldım.
Aa.
Kanka ışınlanma işe yarar mı?
Oh. Kafama şey düştü. <laughs> Arkadaşlar bu son tur olsun. Bir dahakini isterseniz ikinci bölümünü çekeriz.
Kanka ışınlanma bir işe yarıyor mu? Sana 2 yıldır bir şey soruyorum.
Dinamit. Ne haber kanka? İyi misin ya? Bak sen şundan yana git. Çok doğrusu. Harbi harbi.
Ben biliyorum.
Bozuk pizzayı da yanına al.
Le la le la le la le la le.
Oh.
Oğlum ben portal bırakıyorum.
Ölüyorsun Arda abi. Aa. Aa.
Kör oldum.
Kanka sesime geldi, bomba var orada, kaç orada.
<gasps> O ne? O ne? O ne abi?
Ben burada.
O ne?
Kanka portalımdan geç. Ay ben geçtim.
Kanka o ne kadar büyük bomba, patlarsa abi yok oldu dünya. Allah. Abi ne oldu burada?
Kanka benim özellik çok işe yarıyor.
Kanka sen uzak beni öldürüyordu. Oğlum her tarafta bomba var. Bu ne ya? Burada bomba var. Bu da bomba, bu da bomba. Her şey bomba. Allah! Allah, burada çok bomba vardı. Ay.
Ben bu arada. Uuu. Şundan.
Abi ben de mezar olacağım. Of mezar olmadım. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bu bölüm biraz kısa oldu. Böyle olsun. Ne yapalım? Görüşürüz. Bay bay.